O belgelerden yola çıkarak Türkiye bugün bir yere geldi. Sizden bulunan belgelerden, Adil Serdar Saçan'ın sizden almış olduğu belgelerden Ergenekon diye bir şey ortaya çıktı. Ve siz Ergenekon'dan ilk bahseden gazetecisiniz. Ne zaman Ergenekon'dan ilk bahsettiniz?
Ben 7 yıl önce Türkiye'den çıktım. Belki de 8 yıl önce, 1995 yılında, 96 yılında Akşam Gazetesi'nde çalışırken Ergenekon'u yayınlayalım dedim.
Yazdınız.
Hayır.
Evet.
Genel yayın yönetmenine.
Kimdi genel yayın yönetmeni?
Behiç Kılıç'tı.
Behiç Kılıç.
Ve diğer yazı işlerindeki arkadaşlar da bilirler ve kendileri de şimdi başka gazetelerde çalışıyorlar. Ve yayınlayamadık çünkü Emekli Paşa da kendisi de gazeteye geldi.
Yayınlayamadınız mı o haberi?
Ve kendisi de konuşma yaptı Behiç Bey'le. Behiç Bey de beni uyardı. Bunları yayınlayamayız dedi. Ben dedim ki bu Susurluk'un babası bu organizasyon dedim. Çok akademik bir örgütlenme. Bugün basında çok yüzeysel ve bir avam çete gibi gösteriyorlar. Aslında Türkiye bu konuda enerji kaybediyor. Çünkü Türkiye'nin çok gelişmiş bir yapılanmasıdır bu. Behiç Kılıç'a gelince kendisi benim hakkımda
Ergenekon, Behiç Kılıç'a geçmeden önce Ergenekon Susurluğun devamı mı? Ya da babası dediniz az önce. Aynı şey mi devam ediyor? Aynı süreç mi devam ediyor?
Ergenekon bir şemsiyedir. Susurluk ona ağabeylik yapamaz. Ergenekon Susurluk'un babasıdır. Susurluk'takilere bakın, aynı teşkilattır. Bugün tutuklananlar ya da hakkında soruşturma açılanlara bakın, aynı teşkilattır. Fakat bunun sonu nereye varır? Bunu zaman gösterecektir. Bu yapılanmayı. Çünkü birçok yapılanma hakkındaki belgeler hala ele geçmemiştir.
Sayısı her neyse o kadar çuval çuval belgenin dışında başka belge var mı elinizde?
Hayır, herhangi bir belge benim elimde yok.
Hı.
Çünkü bütün belgelerime el konuldu bir komployla beraber.
Peki o belgelerden yola çıkarak o belgelerin tamamı ele alınsa, açıklansa ya da üstünde çalışılsa Ergenekon çözülebilir mi o belgelerden yola çıkarak?
Hayır, çözülemez. Bu bir, çünkü bu bir yapılaşma, müesseseleşme çok farklı.
Eksik belgeler o zaman. Yani
Kazdıkça da çıkıyor, kazdıkça da çıkıyor. Yani
peki bitmeyecek mi bu?
aslında bitecek, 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 bitecek.
Yani bu kuyunun sonuna ulaşılmayacak. Nasıl bitecek?
Tevrat'ta İşaya bölümünde Tanrı diyor ki, Old Testament'te, eski anlaşmada Tanrı diyor ki, Yok, Eyüp'te. Eyüp'te diyor ki Tanrı, buraya kadar geleceksin, buradan ileriye geçemeyeceksin.
Yani buradan ileriye geçilemeyecek mi?
Hayır.
Peki kim dur diyor buna? Sınır nerede çiziliyor? Sınırı kim çiziyor?
Kırmızı çizgilerde çiziliyor demek ki. <laughs> Beni konuşturmaya çalışıyorsunuz ama ben dediğim gibi sırlarımı paylaşmayı düşünmüyorum. İkincisi, 70 milyon Türkiye'ye demokrasiyi ben getirecek değilim. Oysa ki demokrasi bize uzak.
Peki Ergenekon konusunda buradan daha ileri gidilemeyecekse bir uzlaşma mı söz konusu olacak o zaman?
Uzlaşma yapılmış zaten.
Kim kiminle uzlaşıyor?
Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bunu ben söylemeyeyim.
Ben bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Bunu kameralar kapandıktan sonra size söylerim ama yazılmamak kaydıyla hiyerarşiye aykırı. 32. gün bana Rıdvan Akar dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül sizi aradı mı? Siz de bu bölümü dinlediniz.
Evet, aradı mı? Ben tekrar sorayım size.
Beni Abdullah Gül aramadı. Bir Cumhurbaşkanı. Arasa da memnun olurum fakat aramadı beni.
Peki herhangi bir devlet yetkilisi aradı mı sizi?
Hayır. Hiçbir kimse aramadı devlet erkanından. Ve hiyerarşiye aykırı bir sistem olduğunu söyledi. Ama Abdullah Gül'ün aramaması ya da araması, aramış olsa aradı derdim.
Tekrar sormak istiyorum. Ergenekon konusunda nasıl bir uzlaşma sağlanır Türkiye'de?
Abdullah Gül bunu çözebilir herhalde.
Bitirilemeyecekse, buradan ileri gidilemeyecekse nasıl bir uzlaşma olacak?
Bence sulh. Mustafa Kemal diyor ki, yurtta sulh, cihanda savaş diyor, değil mi?
Ama yurtta sulh sağlandığı zaman, yani bu Ergenekon meselesi devam edecekse nasıl bir sulh olacak?
Türkiye'de biz Mustafa Kemal'i, Türk toplumu yanlış anlıyor. Mustafa Kemal yurtta sulh diyor, değil mi? Cihanda sulh diyor. Biz yurtta savaş yapıyoruz, cihanda barış yapıyoruz.
Ben şunu sormak istiyorum tekrar Tuncay Güney. Yani bir barış, uzlaşma sağlanacaksa bu uzlaşmanın tarafları var demektir. Kim kiminle uzlaşacak Ergenekon konusunda?